Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Caran d'Ache firmasına ait olan sekiz yüz seksen sekiz mekanik uçlu kaleminin incelemesini yapacağız. Infinite modeli olarak geçen bu kalem Caran d'Ache firmasının en düşük bütçeli, en erişilebilir ve kullanışlı mekanik uçlu kalemlerinden. Şimdi gelin hep beraber incelememizi yapalım. Şunu bir kenara alıyorum. Caran d'Ache firması İsviçre menşeli bir firma. bin dokuz yüz on beş yılında kurulan Caran d'Ache firması günümüzde hala üretimlerini devam ettirmekteler. Oldukça köklü bir firma. Yaklaşık yüz beş yüz altı yıllık bir geçmişe sahip. Ee, çok çeşitli kalemleri var. Mekanik uçlu kalemlerinden tutun, dolma kalem, mürekkep, defter, kurşun kalem, kuru boya gibi pek çok e, kırtasiye ürünü üreten bir firma. Üretimlerini İsviçre, Cenevre'de devam ettirmekteler. Ülkemizde de hemen hemen bütün çeşitlerini bulabilirsiniz. Aynı zamanda web sitemizden de diğer çeşitlerine göz atabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte Caran d'Ache sekiz yüz seksen sekiz mekanik uçlu kalemini inceleyelim. Elimde kırmızı rengi var. Şöyle çıkartalım şu barkodunu. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı rengi oldukça güzel bir renk. Kırmızı rengi seçmemin sebebi Caran d'Ache kırmızı rengini lanse ettiği için hemen hemen tüm e, reklam mı diyeyim artık, tüm işte paketlerinde vesaire ve logolarında ben de o yüzden kırmızıyı tercih ettim. Şimdi gelin hadi hep birlikte incelememize başlayalım. Plastik gövdeyle gelen bu kalem, şuradaki uç konisi ve arka kısımdaki malzemesi metal, farklı bir metale sahip. Bunu tekrardan bahsederiz. Gövdesi şu kısımları altıgen ve şuradaki köşelerde yuvarlatılmış, yani radüs yapılmış, elinize zarar vermeyecek ve de o elinizi rahatsız etmeyecek derecede kavislendirilmiş. Oldukça güzel bir yapısı var. Gövdeden başından sonuna baktığımız zaman şurası biraz daha silindirik bir hal alıyor. Şurası daha altıgen bir yapıya sahip olurken şurası da aynı şekilde konikliği verilmiş durumda. Caran d'Ache logosu şuradaki kısma e, engrave denilen kalıplaştırılmış çıkıntı halinde yapılmış bir logo. Aynı zamanda firmanın logosu da şuradaki klipsin üst kapağında, yani üst kısmında yer alıyor. Şurada yuvarlak altıgen bir yapıya sahip. Plastik bir klipsi var. Aşırı zorlarsanız şuradan kırılabilir. Plastik klipslerin bir handikapı da şöyle oluyor. Onu da şurada hemen hızlı bir şekilde bahsedelim.
Normalde e, metal klipsli olan kalemlerde ve sıkı rigid klipslerde bir tane sayfaya bile taksanız düşmez ama plastik klipslerin şöyle bir dezavantajı var. Yani kaleminizi birkaç sayfa değil, hatta beş altı sayfaya birden tutturmanız lazım ki düşmesin. Yani ne kadar sayfa var? Belki bir on sayfa almışızdır. Mesela bundan düşmüyor. Sallasam yine düşebilir. Onun dışında kullanışlı bir klips. Dikkat etmekte fayda var. Ele oturuşu güzel. Yani eli rahatsız etmiyor. Tabii ki bu verdiğimiz, söylediğimiz şeyler kişisel bazda olduğu için herkes de aynı hissiyatı, aynı deneyimi yaşatmayabilir. Ben genelde kendi tecrübelerimi ve deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum. Uç konisi metal olduğundan bahsetmiştik ama farklı bir metal. Yani e, metal ama hani nasıl diyeyim? Solid, yani katı metalden daha farklı. Şu elimdeki cetvel çelik bir cetvel. Mesela bu, bu da metal, bu da metal ama e, içerindeki yapısı ve özellikleri farklı. Atıyorum bunda işte silisyum, karbon vesaire bir sürü işte paslanmaz özelliği varken bunda ne tür özellikler var bilmiyorum. Ama burası ve şu kısım metal olarak geçiyor. Mekanizmasını sökemeyeceğiniz bir kalem. Şurayı açtığınız zaman e, sizi bir mekanizma karşılayacak fakat bunu göremeyeceksiniz. Açmanızı tavsiye etmem. Zorlarsanız da kaleminize zarar verebilirsiniz. Sadece sıfır nokta yedi uç seçeneğiyle üretiliyor bu caran d'Ache sekiz yüz seksen sekiz İnfinite ve Caran d'Ache'ın tüm mekanik uçlu kalemleri sadece sıfır nokta yedi olarak üretilmekte. Uç çıkarmasına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altı milimetre uç çıkarması da standart seviyede. Yani bize her basımda yaklaşık yarım milimetre civarında bir uç beslemesi sağlıyor. Bu da oldukça güzel. Yani bir kere basınca uç çıkarıp yazarken kırılmaları önler nitelikte. Hafif basarsanız ucu, biraz daha sert baskı yaparsanız da şöyle mekanizması biraz daha çıkıyor. Bunun tam sebebini bilmiyorum ama herhalde sert baskılı ve şeylere karşı koruma amaçlı olabilir. Ya da mekanizmanın bir özelliği olabilir. Bu konuda emin değilim. yüz kırk beş milimetreydi. Şöyle size de göstermiş olalım. yüz kırk beş milimetrelik bir uzunluğa sahip olan bu kalem yaklaşık on beş on altı gram ağırlığa sahip. Eli yormayacak düzeyde tatlı bir hafifliği var. Aynı zamanda o rigid hissiyatını hissediyor biliyorsunuz. Yani tatlı bir ağırlığı var kalemin. Şöyle yazalım. E N G kalem. Kalemin içerisinde yanlış olmasın H B değil sanırım B uçla geliyor.
İnternet sitemizden tüm Caran d'Ache sekiz yüz seksen sekiz ve diğer tüm Caran d'Ache firmasının ürünlerine bakabilirsiniz. Caran d'Ache. Şu şekilde bir yazımı var firmanın logosunun. sekiz yüz seksen sekiz İnfinite sıfır nokta yedi mekanik uçlu kalem. Yazım hissiyatı oldukça güzel. Tabii ki kişisel tercihlere göre değişebilir. yüz kırk beş milimetre uzunluğa sahip bir kalem. Sadece sıfır nokta yedi olarak üretiliyor. Yaklaşık on beş on altı gram bir ağırlığa sahip. Şurası plastik. Bu kısımda metal olduğu için şuradaki aradaki boşluktan kaynaklı biraz ses var. Bu tarz sesler, yani kalemde olan o hafif sallanma sesi beni rahatsız etmiyor. Edenleriniz varsa bunu dikkate alabilirler. Kapağı çıkartalım. Sıkı geçen bir kapak. Uzun bir silgisi var. İçerisinden yanlış olmasın iki tane uçla gelir. Bunları da koyalım. Tekrardan. Kalem arkasındaki silgiyi kullanan biriyseniz, yani çok uzun olmasa da standartların üzerinde bir silgiye sahip. Bu şekilde. Kalemin bu rengini incelemiş olduk. Şimdi gelin diğer renklerimize de göz atalım. Onlu paketlerde biz ediniyoruz. Size gönderirken satın aldığınız zaman e, şu şekilde tekli olarak gelecektir. Özel kendine has bir kutusu yok. on tane farklı rengi var. Her renkleri burada, tüm renklerini burada göstermeye çalışacağım tek tek. Şöyle kenarıya bırakalım. Turuncu rengi. Her rengin kendine özel bir parlaklığı var. Ve artık kişisel tercihinize göre bakabilirsiniz. Her rengi birbirinin aynı ölçülere sahip. Siyah rengi. Az önce incelediğimiz kırmızı rengi. Kırmızı rengi Caran d'Ache'ı simgeleyen bir renk. Bundan dolayı biz bunu incelerken bunu tercih etmiştik. Duman grisi olarak geçiyor. Gri rengi. Lacivert veya mavi diyebilirsiniz.
Beyaz rengi. Pembe rengi. Yeşil. Ya bu yeşil tabii yeşilin bir sürü tonu var. Ee, tam olarak bu nasıl geçiyordu hatırlayamadım ama açık yeşil diyebiliriz buna da. Sarı rengi, yani civciv sarısı da denilebilir ama lemon sarısı, yani lemon yellow olarak geçiyor firmada. Bu da turkuaz rengimiz. Şöyle her renkleri, tüm renkleri şuraya koymaya çalışalım. Web sitemizde on tane renginin hepsine ulaşabilirsiniz. Şuraya koyalım, kadrajımızı kapatmasın. Şöyle düzeltelim. on rengin hepsi burada. Bu da bizim incelemiş olduğumuz kalem. Şöyle kalemleri yan yana, tabii hepsini alamayacağım avucuma. Biraz fazla. Ama genel olarak göstermeye çalışayım şu şekilde. Oldukça başarılı tüm renkler. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle şunları kenara yapalım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.